Evet arkadaşlar, Samsun Alaçam Şirinköy'deki geçen sene yaptığımız evin ince işleri bitmek üzere. Biz geçen yıl ileri kaba olarak yapmıştık. Müşterimizin maddi durumu şimdilik kabaya yeterliydi. İnce işlerini seneye yaparım demişti. Şu anda yapıyor, bitmek üzere. Birkaç işi kaldı. Parke ve seramik bitti. Mutfak dolabı haftaya gelecek. Teslimat öncesi müşterimiz çağırdı. Videomuzu çekeceğiz. Şu anki haliyle en azından insanlar bilinçlenmiş olacak. Hafif çelik bitmiş hali nedir? Nasıl yapılır? Nasıl yapılmış? Nasıl olmuş? Hepsine bakacağız. Evimiz dubleks. 150 metrekare. Altta bir yatak odası, salon, mutfak ve balkon mevcut. Üst katta 3 tane yatak odası ve WC mevcut. Banyo WC. Girişi buradan binamızın. Şu veranda normalde açıktı. Tabi burası yayla olduğu için daha sonra yanları kapattık. Çok yüksek arkadaşlar. Çok güzel havası olan bir yer. 1100 rakımı var. Yayla evidir. Sağlamlığını sorgulayan arkadaşlar yaylada görüyorsunuz, evimiz gayet güzel. Nerede olursa olsun yapılabilir. Yaz kış fark etmez. Binamızın dış cephesini zaten buraya ortama uygun bordeks sütü file sıva yaptık. Yani normal sıva. Dolayısıyla gayet sağlıklı. Görüyorsunuz zaten sıva arkadaşlar. Evet, buradan içeriye girdiğimizde ayakkabılık vestiyer burada olacak. Ayakkabıları çıkarttığımız bir alan ve çelik kapımız. İçeri girdikten sonra sol tarafta merdivenimiz mevcut. Yukarı çıkacağız. Önce alt katı tanıtalım. Parkelerimiz gitti. Merdivenlerimiz de parke oluyor. Ustamız şu anda çalışıyor. Geldiğimiz zaman merdivenimizin altında alt katın WC ve lavabosu mevcut. Hemen yanında bir yatak odası var. Kapımız şöyle göstereyim. Kapımız takıldı, kapılarımız. Var ya kapı. Kapılarımız takıldı. Yine merdivenin altında bu tarafta da değerlendirildi. Çamaşır makinesi için çamaşır odası yapıldı. Kiler gibi de düşünülebilir ama çamaşır makinesi koyacak ama kiler olarak da kullanılacak muhtemelen. Bir tane de ebeveyn banyosu mevcut. Bunlar haftaya takılacaklar. Mutfağımız haftaya takılacak. Evet, binamız bu şekilde. Devam ettiğimizde tam karşımızda şu kemerin altında sağ tarafta mutfak yapılacak. Haftaya takılıyor mutfağımız. Pencerenin olduğu yer mutfak. Büyük bir salonumuz mevcut.
Büyük bir camımız burada var. Burada da sürgülü kapımız mevcut. Şöyle bakın. Şöyle sürgülü bir kapıdır. Balkona giriş çıkış için. Balkonumuz oldukça büyük. Yayla demiştim. Şu manzaraya karşı kahvaltı yapmak, çay içmek çok güzel. Görüyorsunuz zaten. Yani sırf bu manzara için bile her şey değer. Manzarası çok güzel. Balkonumuz da zaten bu manzaraya karşı ve çok büyük. Güzel bir balkon yaptık müşterimize. Böyle geldiğimiz zaman üst kata çıkalım arkadaşlar. Evet, parke yapılıyor. Yapılıyor şu anda parkelerimiz. Gayet güzel oldu. Çıtalar koyuluyor. Ustamız çıtaları ayarlıyor. Sağlıkta bir tane aydınlatmak için camımız mevcut. Arkadaşlar alçıpanın üzerinde gördüğünüz gibi hiç pürüz yok. Sıva yapıyoruz, alçı sıva üzerine saten yapıyoruz. Yani direkt şeyin üzerine, alçının üzerine boya yapmıyoruz. Çok firma öyle yapar. Çoğu firma sıva çekmez. Saten yapmaz. Evet, 3 tane yatak odası da burada mevcut. Birinci yatak odamız burada. İkinci yatak odamız. Ortak kullanım banyo WC. Ve bir yatak odamız da burada mevcut arkadaşlar. Gayet güzel. Kapılar gayet şık. İnşallah müşterimize hayırlı uğurlu olur. Bitmek üzere, artık bitti gözüyle bakıyoruz. Geçen sene kabasını yapmıştık. Müşterimizin maddiyatı ona el veriyordu. Şimdi bu sene de son bir aydır ince işler devam ediyor, bitmek üzere. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Evimiz gördüğünüz gibi beton gibidir. Hiçbir şekilde ek yeri vesaire yoktur. Bina yüksekliği beton gibidir. Duvarlarımız dediğim gibi sıva arkadaşlar. Üzeri saten. Gördüğünüz gibi kalebodur tesisatımız çekilmiş doğalgaz için. Evet, binamız bu şekilde. Tekrardan müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Herhangi bir sorunuz varsa numaramız yazıyor. Arayın, bilgi verelim. Ofisimize gelebilirsiniz, çay içebiliriz. Yaptırmak zorunda değilsiniz. Bilgi almak ücretsiz. İstediğiniz kadar bilgi alabilirsiniz. Evet. Bir evimizi daha tanıttık. İnşallah evimizi gördükten sonra hafif çeliğin ne kadar sağlam, ne kadar dayanıklı, ne kadar kaliteli olduğunu az çok anlamışsınızdır. Hepinize teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.